Kardeşim Vaqif, sen ömrünü Türkçe'ye ve Türk milletine adadın. Bu kutlu yolda eserler üreterek, iz bırakarak dimdik yürüdün. yetmiş beşinci yıl jübileni tertipleyen dostlarının ve akademi mensuplarının sana ve eserlerine gösterdikleri vefadan dolayı sevinçli ve gururluyum. Bu mutlu günde video ile de olsa yanında olmaktan bahtiyarım. Vaqif kardeşim, tebrik ediyor, sana sağlıklı, uzun ömür diliyorum. Bu salonda beni dinleyen siz kardeşlerimi de Türkiye'nin Denizli şehrinden sevgi ve hürmetle selamlıyorum.
Qardaşım Hasan, qəlbinə və ruhuna eşq olsun. Mən bu dərdi udamadım ay Hasan. Göz yaşımı tutamadım ay Hasan. Qafqazlarda budaq budaq budandım, budayanı budamadım. Ay Hasan, var idim ki, bəd gözlərə ox idim, yazdığını dönə-dönə oxudum, hər sözünü yaddaşıma toxudum, soyuqqanlı ötəmədim. Ay Hasan, nə fərqi var? Ya Şəki, ya Dənizli, gündüzü gün, gecəsi ay bənizli, hər ikisi tən addımlı, tən izli, gələmədim, gedəmədim. Ay Hasan, rəvadırmı dərd içində yaslanım, yerə düşüm, ayaq altda paslanım, al pərtonqam, mətəmlə al paslanım, mən ki ölüb itəmədim. Ay Hasan, söyləyərsən, görsən İmdad Afşarı, bu dünyada yoxdur onun oxşarı, doğmalara ödəyəsi borcları layiqincə ödəmədim ay Hasan. Vaqif Aslan sədaqəti bol istər, bərk ayaqda bükülməyən qol istər, amma o gün sən gəldiyin yol üstə çinar olub bitəmədim ay Hasan.
Ay Vaqif, alev topu dertler bizi çok gerdi. Ağlattı, inletti, yerlere serdi. Kişi kardeşiyle paylaşır derdi. Görüşelim, konuşalım ay Vaqif, derdimizi paylaşalım ay Vaqif. Türk'ün derdi hem çok hem de çok büyük. Taşırız omuzda saymayız ki yük. Nerede var ise hüzünlü bir Türk, gözyaşını biz silelim ay Vaqif, yarasını biz saralım ay Vaqif.
Türkiye'miz ile can Azerbaycan, arasına bıçak gibi sokulan Ermeni'yi çıkaralım aradan. Karabağ'a kavuşalım ay Vaqıf, Şol Revan'da buluşalım ay Vaqıf. Aras var ya Aras onun güneyi, hasretiyle yakar nice sineyi. Kabul etmiyorum ayrı kalmayı, bütöv Azerbaycan benim muradım. Şu sınırı kaldıralım ay Vaqıf. Karaçay Malkar'la tanışmak için, Kumuk'la, Avar'la karışmak için, Çeçen'le, İnguş'la kaynaşmak için Kafkas sıra dağlarını aşalım, Mingitav'da buluşalım ay Vaqıf. Şehriyar'ın Haydar Baba şiirini, Aliyev'in Elçi Bey'in fikrini, Aytmatov'un Dağcıların zikrini okuyalım, okutalım, yayalım, anlayalım, anlatalım ay Vaqıf. Yedi devlet ve bir millet olmuşuz. Özerk nice kardeşleri bulmuşuz. Dünya üzere yerimizi almışız. Ayakları yere sağlam basalım, hesapları tam yapalım ay Vaqıf. Hep yüksekte dalgalansın ay yıldız, gönderinden hiç inmesin ay yıldız. Bayrak gölgesinde yaşlı bala kız, Türkçemizi konuşalım, yazalım, töremizi yaşatalım ay Vaqıf. Farkı yoktur Bakü ile İzmir'in, farkı yoktur Denizli ile Şeki'nin. Şehrinde, köyünde iki ülkenin karşılıklı oturalım kalkalım, gezip görüp yaşayalım ay Vaqıf. Türkiye'den Oğuz Soylu ozanım, türkü söyler destanları yazarım. Nerede Türk varsa orada yaşarım. Tuzakları, oyunları bozalım, şu Turan'ı konuşalım ay Vaqıf.